Şakkadanak çıkışıyla tanınan yandaş ekonomi yazarı Necmettin Batırel bugünkü yazısında, isim vermeden daha önce polemik yaşadığı ekonomist Profesör Doktor Özgür Demirtaş'a sert sözlerle yüklendi ve enflasyonun bir numaralı sorumlusunu açıkladı. Türkiye Gazetesi yazarı Necmettin Batırel yazısında, Amerika'da haftalık işsizlik maaşı başvuruların iki yüz kırk dört bine yükseldiğine de dikkat çekerek, Beyaz Saray vatandaşını ezdirmemek için asgari ücrete yüzde otuz memur ve emeklilerine yüzde kırk zam mı yaptı? Hayır, o Türkiye'ye mahsus dedi. Necmettin Batırel, Euro'daki erimeden Avrupa'nın ürünlerinin ucuzlaması nedeniyle memnun olduğunu savundu. Batırel, bu tablo bize çok olumlu yansıyacak diye yazdı. İhracat rakamlarından bahseden Necmettin Batırel, evet ihracat, Haziran ayında yirmi üç virgül dört milyar dolara ulaştı, yılın ilk altı ayında yüz yirmi altı milyar dolara dayandı. Bu gidişle iki bin yirmi iki yılını yeni bir tarih rekorla tamamlayacağız. Sanayi üretimi Mayıs'ta yıllık bazda dokuz virgül bir artarak yüzde sekizlik tahmini aştı. İmalat sektörünün on virgül yedi artması çarkların ne kadar hızlı döndüğünü gösteriyor. Türk ekonomisinin istikrarlı büyüme potasında olduğunu görmek için istihdam rakamlarına bakın. Nisan'da on bir virgül üç olan işsizlik oranı Mayıs'ta on dokuza düştü. Haziran'da tek haneye ineceğiz. Bir ayda üç yüz elli sekiz bin kişi iş buldu. Toplam çalışan sayısı otuz bir milyona ulaştı. Hayat pahalılığı ile en büyük mücadele vatandaşa iş bulmakla sağlanır. Uluslararası kredi kuruluşları Fitch ve Moody's, Türkiye'nin uyguladığı yeni ekonomi programı hakkında kredi riskini arttırıyor demesini tersinden okuyun. Onlar bizimle ilgili övücü bir değerlendirme yapıyorsa bilin ki yüzde yüz kaybediyoruz. Tam tersi çok sert eleştiriyorlarsa bilin ki yüzde yüz doğru yoldayız. C D S'ler yani Türkiye'nin yurt dışına sattığı tahvillerin ödenmeme riskine karşı ödenen prim dokuz yüzü aştı. Niye bizi faiz artışına zorlamak için? Amerika Birleşik Devletleri faiz arttırdı, ne oldu? Yıkılıyor. Geçin bunu ifadelerini kullandı. Türkiye'deki yüksek enflasyonun sorumlusunun kamuoyunda bazı finans profesörleri olduğunu ileri süren Necmettin Batırel, şu ifadelere yer verdi. Bugün, içinde bulunduğumuz yüksek enflasyonun bir numaralı sorumlusu kamuoyunda bazı finans profesörü olarak bilinen yıkıcılardır. Bunlar sürekli Türk lirasının ve Türk ekonomisinin aleyhinde yıllarca yorum ve görüş yayınlayarak halkı zehirlediler. Vatandaş bunları adam zannetti, korktu, elinde ne varsa yoksa dövize çevirdi, kendini garantiye aldığını zannetti. Oysa farkında olmadan enflasyon canavarını besledi, büyüttü, şimdi herkesi yiyor. Bu köşede Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur, kendi paranıza güvenin onu yıkmayın diye söylemekten dilimde tüy bitti, dinletemedim.
Bugün bankalarda hala yüz otuz sekiz milyar dolar tutuyorlar. Kurlar yükseldi, Türk lirası eridi. Peki kim kazandı? Türkiye düşmanları. Utanmadan hükümete suç buluyorlar. Halbuki bu para Türk lirası olarak kalsaydı, bugün ne kur baskısı olacak, ne de fiyatlar tavana çıkacaktı. Yatırımlar patlayacak, cari açık ve enflasyonun yerinde yeller esecekti. Gerçek suçlular ellerini kollarını sallaya sallaya dolaşıyor, hala ahkam kesiyor. Bu dünyada rahat etmek istiyorsan kardeşim, dostunu düşmanını bileceksin. Köre yatarsan şaşı kalkarsın ifadelerini kullandı.